Selamlar, sağlıklı, huzurlu, mutlu, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatın sürdüğü, her anının değerini bilen bir kul olarak devam etmeye çalışıyoruz. İnsanlara da her zaman dosdoğru olanı, kelam Kur'an-ı Kerim'den bizlerden neler isteniyorsa onları söyleyerek örnek olmaya çalışıyoruz. Bizim en büyük zenginliğimiz budur. İnsanlara örnek olmak, dosdoğru bir hayat sürmek, ebedi alem için en güzel nimetleri, en güzel mükafatları biriktirmektir. Dolunaylı bir gün. Bu dünya o kadar geçici ki gerçekten hiçbir şeye kendinizi odaklamayın. Belli emeğimiz, çabamız olur. İlim yolunda, mesleki açıdan, dosdoğru işler için, aile kurma açısından birçok konuyla uğraşırız. Ama şurası da bir gerçek. Şu geçici dünya kimseye kalmaz, kalmıyor. Yapacağınız dosdoğru kalıcı işler ve her şeyden önemlisi de Yüce Allah'ın rızasının gözetilmesi bizler için ebedi bir mükafat vesilesi olur. Bu şekilde yaşayın. Bu şekilde hayata bakın. Emin olun bu hayatta yaşadığınız o dosdoğru hayatın, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatın mükafatı her şeyden önemlidir. Bu dünyadaki hiçbir menfaat bunun yerini alamaz. Bunu her zaman anlatıyorum çünkü insanlar ne yazık ki hani dosdoğru olanın değil de bu dünyanın geçici menfaatinin bekçiliği peşinde. Ne yazık ki geçici işlerin yolundan gidiyor. Nasıl bu işlerle uğraşırım? Zormuş gibi davranıyor, bir de bunlarla uğraşıyor. Bakın, biz yeryüzünün en üstün varlığı olarak insan, yeryüzünün halifesi, bu yapıdaki bir varlık, Yüce Allah'ın verdiği şu mükemmel nimetleri onun rızası için kullanmalıdır. Kullanmadığı zaman sadece inandım demek de inanmış olmaz. Bir sürü vebali var bu işin. Şu dilin, kulağın, aldığın şu nefes, gördüğün her şey Hakka dosdoğru olana uygun olmalıdır. Bakın bir sürü nimetimiz var. Akıl nimeti, irade nimeti, nefis de bizim için bir nimettir. Ama biz onu kontrol edebildiğimiz sürece. Burası da bir gerçek. Devamlı nefsine uyup batılda, küfürde yarışanlar kafir olur. Bu şekilde yapmayın. Hele de bu dünyanın geçici hiçbir menfaatine dalmayın.
Belli makamlar, mevkiler elde etmek sizi bir şey yaptığınız anlamına gelmiyor. Bu dünyada yapmış gibi görünürsün ama bunların hepsinin hesabı var. Ve elde ettiğiniz her nimet, çok zengin de olabilirsin, çok varlıklı da olabilirsin. Aileden veya sonradan fark etmez. Senin bunun zekatını verdiğin sürece o sana kalır. Vermediğin sürece kalmaz. Aksine bir veval vesilesi olur. Bu gafletlere de düşmesinler. Bu herkes için geçerli. Bakın bin bir türlü masal üzerinden devam ediyor insanlar. Bir sürü din ortaya atılmış. Birisi taşa, biri toprağa, bilmem demire, heykele, saçma sapan şeylere tapıyorlar. İşte bu kafirler Yüce Allah'ın verdiği nimetleri kullanamıyor. Her şeyden önemlisi de insan olma vasfını kaybetmişler. Bunu neden söylüyorum? Akıl nimetini kullanamadığı için. Şu mükemmel kainata bakıp da şunu düşünemiyor, demiyor ki: Şu mükemmel sistem, şu bana verilen mükemmel beden nimeti, tek ilah, Yüce Allah tarafından verilmiştir. Bunu düşünemiyor. Devamlı başka masallar, hikayeler peşinde koşuyor. Kafasından uydurduğu kitaplara inanıyor. Saçma sapan kendi kendine ilahlar ortaya atıyorlar. İşte bu kafirler dosdoğru hayatı öğrenecek. Biz dosdoğru yaşayarak bunları öğreteceğiz. Kimseye taviz vermeyiz. Şu mükemmel kainatta gittiğimiz her yere yüce dinimiz İslamiyet'in nurunu, hikmetini, ilmini götürmeye çalışacağız. Her şeyden önce de içimizde yaşayacağız. Fiiliyatta yaşayacağız. Bizi gören herkes işte İslamiyet budur, gerçek dosdoğru din budur diye bilmelidir. Hiçbir şey bilmiyorsa da öğrenmek zorundadır. Çünkü bizi görmüştür. Bunu bir böbürlenme, kibirlenme vesilesi olarak söylemiyoruz. Bir örneklik, bir takva olarak söylüyoruz. Biz her zaman mütevaziyiz, tevazu sahibiyiz. Yaparız, takdiri Yüce Allah'ındır ama yaparız. Sorumluluklarımızın farkındayız. Bu şekilde yaşarsak birçok sorun halledilir ve gerçekten ebedi alemi kazanırız. Dosdoğru işleri yapmış oluruz.
Bakın, bir sürü hak din veya batıl bir sürü din ortaya atılmış, insanlar inanıyor. Çoğu batıl zaten. Hani Yüce Allah'ın rızası nispetinde değil. Yine gelen hak dinlerden üçü tahrif edilmiş, bozulmuş. Son din yüce dinimiz İslamiyet. Yüce Allah'ın bizden dosdoğru yaşamamızı istediği bir din. Ve şu mükemmel kainata gönderilmiş, herkesin örnek alması gereken bir din. İslamiyet bütün kainata gönderilmiştir. Sadece sana, bana, ona değil. Ve her an yapmalıyız bazı şeyleri. Bugün yarın değil. Bu farzlar sizin düşündüğünüz kadar basit de değil. İnsanlar bunları inşallah düşünür, anlarlar diyorum. Biz elimizden geldiğince uyarılarda bulunacağız ve her zaman dosdoğru olanı yaşayacağız ve örnek olacağız diyorum. Hoşça kalın.